Okey.
Onu seni ya Allah.
Kusura bakma geldi. Ses nasıl ona bak.
Niye?
Voice mi dedim. Gılım.
Niye?
Sonra ben buradan Nightbot'u da açacağım.
Ses niye kendini tekrarladı lan bir an?
Bilmiyorum da dur senin sesini biraz kısayım ama çok geliyormuş.
Kanka yayında gecikme var sanırım. Şu an yayında onda.
Bir saniye çünkü oyunda değilim. Ünlem Atlas'ı şey yapıyorum bir saniye.
O ne oğlum?
Mesajı sabitledim. YouTube Voice mi dedim. Her 10 like'da çekiliş. Bu kim lan? Akata. Ha, senin işin var lan burada kasıp.
Benim ben. Orada satılmış şeyler.
Çıktan senden satmış mı? İyi iyi. Defol. Yayına bakıyorsun değil mi yayın chatine falan filan chatime?
Aha.
Tamam o zaman. Opera UC'ye ulaşımı diyalım, VPN de açık. Tak. Klavye sesin geliyor ya. Sen nasıl bir çocuksun ya?
Bana geliyor. Abi oho red switch karşı.
Sen nasıl bir çocuksun ya?
Abi o, sen nasıl adamsın ya Allah. Kanka XP'ler sana gidiyor ha.
Ya sana da gelir bana da gelir yani şimdi gerek.
Ama gelmiyor ki.
Gelir gelir.
Tamam, bu ne?
Elbet bir gün canım benim.
İnşallah bebiş.
Telefon çekiyorum ben bir. Çok tükenmiş.
Bana çekeceğim ya.
İksir tükenmiş. İksirleri ben tekrardan koydum.
Oğlum bura neler lan?
Şeyimiz çok zaten.
Biz niye burada doğduk? Mesela.
Dur kapı lazım ya bize. Kapı gibi adam lazım.
Harbisi.
Kapı yapabilir misin?
Kapı nasıl yapayım? Normal kapı işte yapıyor.
Tamam işte o da lazım ama.
Ya bekle, odun var mı?
Efendim. Ay bende yok.
Yeğenim ya, bende de odun yok ki.
Rehberlik anketi yapılmış. Nerede?
Dur bekle bakayım var mı?
Oğlum insan az odun kasar ya. Hiçbir şey yok oğlum.
Burada şey tasarmışlar. Dur ben bot vermedim. Ben kazanmamıza.
Ha.
Evet.
Orada bir şey yok mu? Dur bekle harbi odun kasayım.
Ben bir odun kas. Ben de 2 dakika
Balta var mı sende?
balta var.
Versene.
Dur şu botumu vereyim hızlıcık. Okey, ikinci sıraya yerleştik. Bak şunu aldım. Gel. Gel bana gel.
Neredesin?
Beyzeyim.
Tamam geldim. Ha lan üstündeymişsin.
Neresin al.
Heh.
Al şunu, nasıl atılıyordu? Şu. Heh.
Tüylü atıyorsun oğlum.
Pek cahilim ya. Şuradaki kapıları çalsak. Çalınmıyor değil mi? Oğlum şuradaki odaları kırsana direkt. İyi gel.
Hangi?
İyi.
Bundan mı kırayım?
Ha, gel gel şunları kır ya. Kapı yapak ama kadar iki tane.
Muştan yapılır ama kötü durmaz mı?
Ha, bir şey olmaz ya. XP ve anında sağlık çoklara gelmiştir. T-spawn
Nereye koyayım kapıyı? Direkt koyuyorum şunu.
daha dry koy. Tamam.
Aç.
Çok iyisin ya sen.
Eyvallah.
Biz şekil şeyini patlatalım. Yok yok yok. Aşkımdan sana öldüm ben bittim. Durur durur. XP'lerim var mı zaten benim? Anda sağlık. Servet 3 çapamız var. Seninle havuç farmı yapacağız az ya. Toprak kazmamız lazım ama bol bol. Gel kalk gel gidelim.
Bak. Gel.
Sen zaten kürek var değil mi? Bekle ben de kürek alayım.
Bana kürek var.
Bak.
Cehennem kürek var.
Kutsal küreği de ben aldım.
Tamam gel.
Şimdi bizim base'in önünü kökleyelim ya.
Nerede kazalım?
Şuradan köklemeye başla işte.
Oğlum buradan mı? Oğlum bura kötü durmaz mı? Benzin kötü durur.
Hallederiz. Biz bu taştan yaparız buraları ya. Base'in önünü.
Oğlum buraları. İyi tamam.
Base'in önünü güzel yaparız yani. Onu demeye çalışıyorum. Toprakları bir kademe düşür buradan. 10-15 claim'lik olabilir. Havuç farmı. Çok para gelir. Havuç farmında sen sadece paralar alırsın. Ben de almam yani.
Ha.
Biz de böyle adamız. Ama sen ilgilenirsin yani. Tabii ki de.
Oğlum bura düz zemin yapmışsınız zaten ama.
Oğlum buraya ben arkadaşım bana verdi burayı. Sadece ben claim'i ben yaptım.
Ha.
Base'i ben yaptım o kadar.
Kusura bakma seni sikemedim. Benim hatam.
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan?
<laughs> Çaktırma.
Bak oğlum işler farklı. Kaç stack lazım bize?
Çok steak.
Bende bir 4 oldu.
Çok steak lazım bize çok. Bu 4 mört az yani.
Oğlum havuç farmını ne yapacağız da biz?
Çok fena para geliyor. Çiftçiye para gidiyor zaten. Biz çiftçiden havuçları çekip satacağız. Çiftçi de var.
Ha.
Ya da sunucuda.
Harbi.
Sunucu best ya. Kusura bakma seni derereret.
Et nerede lan?
Ben ne kaç stack oldu? Dur şunu yerdekileri bir toplayalım hocam.
Bende 4, 5 oldu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oldu bende.
Kazmaya devam.
Birazcık daha kazalım. Anlayacağım hallederiz.
Sen de benim sandığa envanter boşaltmam lazım.
Kardeş efendim.
Lan çıkılmıyor. Dur bekle. Tamam.
Bu hafta katliam yapacağım ya. Helal olsun. Kusura bakma.
Yok sen toprakları geçiyorsun ha.
Bazen konuşamaz. Topraklar oğlum artık gelmiyor herhalde bana. Alayım da.
Abi sen envanterini boşalt, bir şeyler yap.
İşte ondan dolayı. Tamam ya, şuraya düzleştim yeter deriz ya artık. Çok da şey yapmayalım. Öküz gibi olmasın. Şimdi biz bunu nereye yapalım? Bir şöyle çıkalım mı üstte bak mesela.
Yani dur.
Gel mesela.
Bende şey oldu.
Base'in en üstüne yapalım bence.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Menzil neresine?
En üstüne.
Olur.
Kuvars lazım ama. O teleportçuğumuz için. Enes. Kuvars. Bloğu var mı? Bugün bununla ilgilenelim.
Dur.
<sighs>
Acıktık ya. Bu arada ben 3 tane asansör yaptım böyle. 3 katlı.
Hmm.
O konuda tak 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 yani. Orası da bizim nelere biz şu an giremiyoruz.
Biz Nether'a niye gitmiyoruz?
Hiç şeyimiz yok. VIP yok. Almayı düşünüyorum da bilmiyorum.
Hmm. Oğlum sen klientten oynamıyor musun?
Yok.
Hmm.
Şimdi nereye yapalım Ozi?
Şimdi ne yapacağız?
Sen bize belirli bir yer söyle. Bak en üstte mi yapalım? Yoksa nereye yapalım?
En üst dediğin nereye ya?
Bu base'in hani çatının biraz daha üstü.
Tam şu çatı mı?
Öyle çekelim. Ta şuraya falan gidecek yani çünkü da. O buralara gidecek yani.
Ha. Başka nereye yapabiliriz?
O beklete o postum var bir tane de. Aa, burayı büyütebilir miyiz aslında? Bir gel hele TP at.
Attım. Heh. Oha buna ne?
Burası. Burası var. Bunu birazcık daha buraya kadar çekebiliriz. Ama bizim base olsa daha karlı olur. Burayı çiftçi almayalım ya.
Burayı bence yapma. Çünkü burayı çok kolay şey yaparlar. Dalarlar.
Yani ondan bizim base'e gidelim. Gel T-spawn. Üste yapalım ya. Olmaz.
Tamam.
Ben üste çıkayım hemen. Bir kat. Şuradan Enes var mı blok? Var.
Tak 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 kapıda. Oğlum sen niye kuvar seni kapattın?
Dur dur. Çünkü orada yapılı yok yani.
Vay TP kabul et.
Gel o zaman 3-4 tane.
Hı.
Olur mu ekle. Şimdi buraya gelecek. Acil mi? Yes. Aciliyetten bize bulsun. Şimdi 1 2 tamam. Ananı.
Ne oldu?
Düştüm.
<laughs> Kapat.
Dur ya, bize acilin o şey lazım.
Ya,
Dur. 2 dakika şeyin Enes'in yanına gidelim. Versin bize. Kusura bakma.
Hı. Of, 5 tane attı. Sağ ol de spawn dedim. Ay yanlışlıkla yere koyduk. Rica ederim hoca. Şimdi dur. Bizim şeyin nerede ben? Aynen. Redstone da burada. Şimdi kat çekeceğiz Ozi. Dur. Abo sen niye böyle yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki oğlum.
Yapamıyoruz ama.
Hiçbir şey dokunmadım.
Üstü mü dolu acaba?
Ha, oraya toprak bir şey yapmıştın ama.
Dur o zaman bekle, oraya gidelim, öyle yapalım.
Kırıyorum toprakları.
Dur dur. Şimdi tak tak tak. Ben de gideyim. Çık bir çık ay.
<laughs> Gel hadi gel.
Şimdi şu kat bize ihtiyaç olur mu? Olur. Neden olmasın? Bir lan bir dur.
Sil lan orayı da ha.
Manyak dur. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle. Tamam.
Aa, hadi gel.
Ondan sonra da dur. Sakin ol.
Ölüm konuşma lan.
Şu an sakin ol. Ondan sonra da şuraları kıracağız. Tak yapacağız. Şunu tak yapacağız. Tamam. Tamam. Gel hazır.
Tak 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 kapıda kim var? Sonra abi.
Şimdi sendeki şeylerle buraları ya hazır deyip ta buradaki şeylere kadar çek.
Nereye kadar uzatalım?
Bizim bu sura kadar çek.
Nereye? Ha, gördüm.
Sur var ya, sura kadar çeksin.
Gördüm gördüm. Tamam.
Ben şöyle kapatayım ya, akşam açarım. Bu ne amına koyayım.